Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kocaeli'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Doyum Lokantası'na konuk olduk ve yanımızda firmamızın müdürü Necati Bey var. Bakalım bu lezzet durağından bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Necati Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerleyiz. Ee, öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Ee, çok büyük bir keyifti sizleri ziyaret etmek Necati Bey. Ee, Necati Bey, ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Buradaki bu güzel lezzetlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Necati Bey'i tanıtmak istiyorum. Necati Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Sektörle tanışmamız otuz senelik ustayım. otuz yıldan, evet otuz yıldan beri ustayım.
otuz sene. Evet.
Ee, detaylı yerlerde çalıştık. Ee, on beş yirmi gün oldu buraya geldik.
Evet.
Yemeklerimiz, çorbamız, işkembemiz tereyağlı, güzeldir. Kelle paçamız hakiki kelle paçadır. Kavurmamız susuz, sade kavurmadır.
Evet.
Evet.
Aslında otuz yıllık bir tecrübe diyebiliriz değil mi sizin için? Yani bu işin mutfağından yeten, çekirdekten yetişmiş isim deriz ya.
Evet. Evet, bulaşıktan yetişme.
Evet.
Evet, bulaşıktan yetişme, yardımcı, bulaşıkçı, aşçı. O, evet, hepsini yaptık.
Hepsini yaptık. Buralara kadar geldik.
Buralara kadar geldik.
Evet. Biraz da firmayı tanıyalım efendim e, sizlerden. Yani Doyum Lokantası'nı kaç yılında kurdunuz? Ve buraya gelen konuklarımız, misafirlerimiz ne gibi lezzetlerle karşılaşıyorlar?
Doyum lokantası yeni bir lokanta. Daha on beş yirmi gün oldu diyelim. Evet.
Çiçeği burnundayız. iki bin on yedi kuruluş.
Evet, yeni, yeni.
Evet.
Ne bileyim, müşterilerimiz memnun. yedi yirmi dört açık.
Evet.
E, gece de yemekleri var. yirmi dört saat sulu yemeğimiz var.
yirmi dört saat.
yirmi dört saat sulu yemeğimiz var.
Evet.
Her sekiz saate bir yemeğimiz çıkıyor. Kavurmamız sabit. Çorbalarımız sabit.
Evet.
Tablotumuz var. sekiz T L. dört çeşit.
Evet.
Etsiz yemek yok. Sırf et.
Sırf et üzerine.
Evet, sırf et üzerine.
Evet. Evet.
Vallahi, evet.
Ee, peki hizmet sektöründesiniz yani Necati Bey. Hani mutlaka kriterleriniz vardır. Hani olmazsa olmazlar deriz ya.
Evet.
Hani nelere dikkat ediyoruz hizmet verirken?
Hizmet verirken sunum, müşteriye hoşgörü, böyle buyurun demek, müşterinin güler yüzü olmak.
Evet.
Müşteri bunlara çok dikkat ediyor.
Değil mi?
Geldiği zaman sunumu güzel olacak.
Ne bileyim, böyle şeyler çok istiyor.
Evet, yani şunu söyleyebiliriz sizler için. Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyoruz diyebiliriz.
Evet. Evet.
Bir aile yeri de aynı zamanda burada aileleri de ağırlayabiliyorsunuz.
Tabii.
Değil mi? Toplamda kaç kişi ağırlayabiliyoruz burada?
yüz kişi ağırlıyoruz. Aile salonumuz var.
yüz kişiyi burada ağırlayabiliyoruz.
Evet, yüz kişi.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hizmet ve ticaret hayatınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Kocaeli'den seslendik ve bir lezzet durağı ile beraberdik. Doyum Lokantası'nda konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.